İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere giysilerden, kıyafetlerimizden inatçı nar lekesi nasıl çıkar? Bunun iki yöntemini göstermek istiyorum. Evlerimizde bulunan doğal malzemelerle bunu kolayca çıkarabiliriz arkadaşlar. Birinci yöntem sirke arkadaşlar. Sirkemizden bir kaşık damlatıyoruz buraya hemen tazesiyle nar lekesinin üzerine. Biraz bekletiyoruz bunu. İkinci yöntemimiz limon suyu. Limonumuzu sıkıyoruz. Eğer nar lekesi kurumuşsa bu şekilde biraz bekletmemiz gerekecek. Daha sonra lekeli çamaşırımızı ılık suyun içine bastırıp yıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar nar lekesi kolayca çıktı. Makineye bile atmamıza gerek kalmadı. Yani hem sirke hem de limonla evde kolayca kıyafetlerimizden nar lekesini çıkartabiliriz arkadaşlar. Bunun için kimyasal kullanmamıza hiç gerek yok.